Arkadaşlar selamlar. Askar Otomatik Şanzıman. Arkadaşlar aracımız Chevrolet e, Epica altı T serilerinden olan bir şanzıman kullanıyor. Şanz araç şöyle bir durumla geldi. E, ciddi bir sıkıntısı yoktu aracımızın. Fakat e, yüz kırk bin kilometrede olduğu için şanzıman değişim ihtiyacı vardı. Bu tarz araçlarda şanzıman değişimi, şanzıman yağı değişimi yaptığımızda e, vuruntular ortaya çıkıyor. Vuruntuları ortadan kaldırabilmemiz için e, filtrenin değişmesi lazım. Yani o durumu minimize etmemiz için filtrenin de değişmesi lazım. E, filtre değişmediği için tıkanı filtrede e, şanzıman, yeni şanzıman yağı daha kalın kaldığı için belli başlı vuruntular başlıyor. Esasında vuruntuların ana kaynağı budur. Şimdi biz şanzımanımızı söktük. E, hiç filtre yağını değiştirmeden şanzımanımızı söktük. Söktüğümüzde de yaptığımız işlemin kesinlikle doğru olduğunu gördük. Bu çıkan filtre arkadaşlar tamamen dolmuş. İçinde bir keçe gibi bir filtre görevini gören malzeme var. Ee, mıknatıs da zaten durumu ortada. Şuradan baktığınızda şöyle gösterebilirsem. Ee, şimdi filtremizi değiştirdik. Bu işlemi sırf filtre değişimi için yaptık arkadaşlar. Yani şanzımanımızın ömrünü uzatabilmek için filtre değişimi için yaptık. Bence müşterinin çok da bir kaybı olmadı. Maddi olarak belki şu an için bir söktak parası düştü cebimden ama e, en azından e, şanzımanın ömrünü uzattı kullanmak istediği arabanın. Şimdi montajımızı yapacağız. Komple yağını da boşalttığımız için e, çıkan yağ da zaten zift gibi bir yağdı. Komple yağını da boşalttığımız için bu, bu tarz bir durumda e, maksimum yağ değişimi olmuş olacak. Komple yağ değişimi olmuş olacak hatta. E, montaj sonrasında sizlerle görüşeceğiz. Görüşmek üzere. Konuş, görüşmek üzere.